Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fahri. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda diğer videolarımdan biraz daha farklı bir şeyler yapacağız. Bu videoda ev yapmayacağım. Ev yaparken kullandığım bazı hileleri sizlere göstereceğim elimden geldiği kadarıyla. Bunun hakkında çok fazla soru aldım ve sonunda böyle bir video çekmeye vaktim oldu ve şu an öyle bir video çekeceğim. Çünkü dediğim gibi bunun hakkında çok fazla soru aldım ve yazılı olarak cevap vermek, anlatmak cidden daha zor oluyor. Elimden geldiği kadarıyla tüm yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum ama dediğim gibi yazılı olarak bazı şeyleri anlatamadım. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Kanalımda yeniyseniz ben Sims videoları çeken birisiyim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Neyse, başlıyorum hemen. İlk olarak en basit olan bir şeyi göstereceğim. Bildiğiniz gibi mesela ben bu sandalyeyi çok beğendim diyelim ki beğenmedim ama neyse, bunun bir önemi yok. Gördüğünüz gibi şu an oyun sadece sandalyeyi belirli yerlere koymama izin veriyor ama diyelim ki ben biraz daha detaylı bir şekilde um, sandalyeyi yerleştirmek istiyorum. Bunu yapabilmek için sadece ve sadece alt tuşuna basılı tutmam gerekiyor. Gayet basit ve bunu yüzde doksanınızın bildiğine eminim ama yine de göstermek istedim çünkü bunun hakkında yakınlarda bir soru almıştım. Neyse, bu en basiti. Şimdi um, diyelim ki um, ben buraya bir oturma odası yapmak istiyorum. Şu an en berbat koltuğu seçtim ama bunun bir önemi yok. Ve um, biraz dekorasyon koymak istiyorum ama oyun çiçeği koltuğun tam yanına koymama izin vermiyor. Bunun için yapmam gereken şey çok basit. Sadece Ctrl, Shift ve C tuşuna aynı anda basarak gördüğünüz gibi um, hile barını açıyorum. Uh, peki ve yapmam gereken tek şey sadece ilk önce testingcheats on şifresini açmak. Bu arada eğer yazdığım hileler um, videoda gözükmüyorsa ve siz benim konuşmamdan anlamıyorsanız um, endişelenecek bir durum yok. Açıklama kısmında koyarım herhalde tüm hileleri veya siz yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Seve seve cevaplayacağım, emin olabilirsiniz. Peki şu an testingcheats on şifremizi açtık. Ve a, şu an hilelerimizi yazabiliriz artık ve konuşamıyorum, kusura bakmayın. Ve şu an a, yapmamız gereken tek şey b b nokta move objects on şifremizi açıp, tabi yazabilirsem, tamamdır. Şu an artık gördüğünüz gibi çiçeği, mesela bu saksıyı istediğim yere koyabiliyorum. Hatta mantıksız şeyler de yapabiliyorum. Diyelim ki ben bunun içinden geçmesini istiyorum bir nedenle, nedense artık. Böyle aa, saçma şeyler de yapabiliyoruz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Tamam, bunu da umarım anlatabilmişimdir. Cidden eğer anlamadıysanız yorumlar kısmında yazın. Hiç üşenmeden her şeyi size anlatacağım. Peki, bu da aa, bana dün akşam gelen bir sorudu. Diyelim ki bu bizim mutfağımız. Şu an mutfak inşa etmekten üşendim. Aslında burada hazır odalar da var ama gerek yok. Siz beni anlıyorsunuz. Ve diyelim ki aa, şu an bu mutfağı düzenledim. Her şey yolunda ama birkaç um, birkaç um, ne denir ona ya? Son dokunuşları yapmak istiyorum diyelim. Aa, biraz daha gerçekçi olması için um, biraz daha çok um, detay, evet detay koymak istiyorum. Mesela bu çaydanlığı aa, yukarı bu şekilde kaldırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Çok kolay. Dediğim gibi yine biz açtık artık ama B B Move Objects on şifresini açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an açık zaten. Ve a, klavyede a, harflerin üstünde olan sayılarla sıfır ve dokuz um, sayılarıyla aşağı ve yukarı alabiliyorsunuz objeyi ve istediğiniz yere alt tuşuyla koyabiliyorsunuz. Tekrardan göstereyim. Gördüğünüz gibi az önce B B Move Objects şifresini açtık ve sıfır ve dokuz tuşlarıyla, sayılarıyla yukarı ve aşağı alabiliyoruz objeyi istediğimiz yere. Ama bu dediğim gibi harflerin üstünde sayıları kullanarak oluyor sadece. Bu da önemli bir detay, sakın unutmayın derim. Tamam, şimdi umarım anlatabilmişimdir. Şimdi artık istediğimiz gibi çaydanlığı fırının üstüne, pardon ocağın üstüne koyabiliyoruz. Tamamdır, böyle kalabilir. Dediğim gibi böyle istediğiniz a, şeyi yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde a, ilk ev yapım videoma da böyle bir soru gelmişti. A, bu dubaları nasıl üst üste koyuyorsun? Aynı mantıkla sadece temin a, az önce yaptığım şeyin aynısını yapıp dokuz sayısına, tuşuna istediğimiz kadar basıyoruz ve istediğimiz yere koyuyoruz dubayı.
Şu an pek iyi durmadı. Böyle sanırım daha iyi. Gördüğünüz gibi zaten ikisi tamamen aynı mantıkta. Şimdi ben bunları sileyim. Gördünüz artık. Umarım anlamışsınız. Artık yüzüncü kez diyorum. Aa, anlamadıysanız yorum kısmına yazın. Ben size cevap vereceğim. Söz veriyorum. Peki son göstermek istediğim çok küçük şeyler var. Bu da kullandığım bazı hileler. Mesela bu hile. B B show hidden objects on. Sanırım böyle. Değil miydi böyle? Neyse, bu şifreyi uh, unutalım. Şu anda rezil oldum, farkındayım ama um, bir sonraki şifreye, bu da son şifremiz artık. Ay, ne yaptım? Tamam, kendine gelsin. Şu an uh, birkaç gündür bilgisayar o kadar yoğun çalıştı ki um, şu an biraz kasabilir oyun, gayet normal bir şey. Peki B B ignore gameplay unlocks. Bir dakika, şu an bir şey şaşırmış oldum. Açıklama kısmına, şu an görünmüyorsa eğer videoda, açıklama kısmına tüm a, şifre hileleri sayısıyla beraber koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Tüm şifreler orada olacak. O yüzden um, sıkıntı yok, her şey yolunda. Peki şu an B B ignore gameplay unlocks. Şurada bir hata yapmıştım. Bu kelimenin tam nasıl okunduğuna emin değilim. In, entitlement or something, bilmiyorum. Uh, whatever. Uh, şu an peki ona da gerek yok. Sadece bu şifreyi açarak şu an on oldu gördüğünüz gibi. Bu şifre neye mi yarıyor? Tam olarak şu şeye. Uh, oyunda Sims uh, oyunuyla beraber gelen bazı gizli eşyalar var. Ve bu eşyalar sadece oyununuza bir um, kariyerde um, seviye atladığınızda geliyor. Uh, örneğin bu masa normalde oyunda gözükmüyor size. Bu masayı açmak için dedektif kariyerinde level on, seviye on olmanız gerekiyor. Bu da bence um, saçma bir şey değil aslında. Hedef veriyor en azından oyuna. Ama siz eğer bu masayı kullanmak istiyorsanız ve um, dedektif seviye on değilseniz yapmanız gereken tek şey az önceki tam olarak uh, B B um, ignore Gameplay Entitlement şifresini açarak oluyor dediğim gibi. Zaten açıklama kısmında olacak tüm şifreler eğer anlatamadıysam. Çünkü biliyorsunuz ben de um, Türkiye'de yaşamıyorum, o yüzden uh, elimden geleni yapıyorum her videomda dediğim gibi ama bazen konuşmakta ufak bir zorluklar çekebiliyorum. Siz de anlıyorsunuzdur zaten herhalde konuşmamdan. Neyse, bu video bu kadardı. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Şu an başka bir şey gösterebilir miyim bilmiyorum. Aklıma da bir şey gelmiyor. Zaten benim kullandığım tüm şifreler bunlar. Sadece bu şifreleri bilerek de çok güzel evler yapabilirsiniz bence. Bu arada ev yapım videolarıma çok yoğun, çok güzel yorumlar geliyor. Çok seviyorsunuz evlerimi. Size o kadar çok teşekkür ederim ki cidden um, iyi yorumlarınızı okudukça yine insanın canı ev yapmak istiyor. O kadar mutlu oluyorum ki o yüzden yorumlarınızı bekliyorum her videomun altına. Neyse, lafı çok fazla uzatmaya gerek yok diyorum ama zaten çok fazla uzattım artık. O yüzden bu videoyu bitirsem iyi olacak gibi. Um, İzlediğiniz için teşekkürler. Um, ev yapımı videolarımı da izleyebilirsiniz. Um, tavsiye edebilirim. Umarım uh, yaptığım evleri seviyorsunuzdur. Hmm. Hoşçakalın. Bu videoda bu kadar. Um, başka videolarımda görüşmek üzere. Bay bay. Eğer kanalımı beğendiyseniz abone ol tuşuna basabilirsiniz. Videomdan bildirim alabilmek için zil işaretine basabilirsiniz. Like atarsanız çok mutlu olurum. Ve yorum atarsanız da yine çok çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.